Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle beraber kabak dolması yapacağız. Bunun için benim burada 400 gram kıymam, bir orta boydan biraz daha büyük soğanım, bir bardak pirincim, biraz dereotum, nanem, karabiberim, tuzum, bir yemek kaşığı salçam ve yarım çay bardağı zeytinyağım var. Bunları şimdi güzelce karıştıracağım. Ama buna geçmeden önce de soyduğum kabaklarımı ortadan ikiye kesip içlerini oyacağım. Orayı da size göstereyim. Ondan sonra devam edelim. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum kabaklarımı ve içlerini bir oyacak yardımıyla oyuyorum. Bu içinden çıkardıklarımızla da daha sonra mücver yapacağız. Bunları ayırıyoruz, çöpe atmıyoruz. Kabakların dış kenarını çok ince bırakmayın ama çok kalın da bırakmayın. Yırtılmasın. Güzelce soyuyoruz. Soymuyoruz, oyuyoruz. Şimdi kabaklarımızı hazırladıktan sonra artık iç harcımızı hazırlayabiliriz. Benim burada yıkanmış, durulanmış pirincim var. Onu ekliyorum. Ölçülerini zaten aşağıya yazacağım. Oradan da bulabilirsiniz. Pirincimi ekledikten sonra geri kalan malzemelerimi de ekleyeceğim. Dereotumu da ekliyorum. Hepsini ekleyip yoğuracağım. Doğradığım soğanları da ekliyorum. Şimdi bir yemek kaşığı salçamı ekledim. Yarım çay bardağı zeytinyağımı da ekliyorum. Üstüne de baharatlarımı da ekleyip yoğurmaya başlayacağım. Burada nanem var. Karabiberimi de ekledim. Ve tuz ekliyorum. Şimdi artık yoğurmaya başlayabilirim. Şimdi artık güzelce yoğurduğumuz harcımızı kabaklarımızın içine bir tatlı kaşığı yardımıyla doldurabiliriz. Güzelce dolduruyorum. Çok fazla sıkmıyorum. Çok fazla bastırmıyorum. Ama gevşek de bırakmıyorum. Artık hazır. Geri kalan için de aynı işlemi uygulayacağım.
Evet, ben bütün kabaklarımı doldurdum. Tencerede birazcık boş yer kaldığı için onlara da küçük küçük biberlerim vardı. Kalan harcımı onlara ekledim. Şimdi üstlerine domatesler ekliyorum. Daha güzel bir görüntü olsun diye. Bu da süsü olacak. Domatesleri yerleştirdikten sonra üstlerine de biraz tereyağı bırakıyorum parça parça. Daha lezzetli olması için yapıyorum bunu. Pişerken o tereyağın lezzeti içine işlesin istiyorum. Tereyağlarımı da koydum. Şimdi bunu kenara ayırıyorum. Kıymamı yoğurduğum kabın içine 1 yemek kaşığı salça, domates salçası ekliyorum. Üstüne de biraz kaynar su ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bunu dolmaların yarısına gelene kadar ekleyeceğim tencerenin içine. Şimdi bu suyun içine de şöyle 1,5 kaşık kadar tuz ekliyorum ve artık tenceremize ekleyebiliriz. Şimdi bu hazırladığımız salçalı sosu dolmaların içlerine gelmeyecek şekilde aralarından tencereye aktarıyorum. Artık dolmalarımızın sadece pişmesi kaldı. Tencereyi ocağa aldım. Altını yüksek ateşte açıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte olacak. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Kapağını da kapatıyorum. Ve işimiz burada bitti. Evet, dolmalarım pişti. Artık servis edilmeye hazır. Yaklaşık bir 15 dakika kadar da altı kapalı bir şekilde dinlendirdim. Şimdi size kıvamını göstereyim. Bakın böyle kabak kısmı yumuşacık. İçi tamamen pişti. Oldukça lezzetli. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla yapmamı istediğiniz tarifler varsa eğer onları da aşağıda yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'da da tarifler paylaşıyorum. Beni orada takip etmek isterseniz onun da linkini aşağıya bırakacağım. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.